Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Put a Finger Down 2000'lerin gözleri yaşlı edition.
Gün açan çiçekler gibiyiz Allah.
Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından ve
Sen vücudum var, doya doya bitmez tadım var. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going
Ben burada yarına küsmüşüm, yürüyorum yolda sal.
Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapar?
Bu kaçıncı kapıma gelişin affet diye. Her
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
Aşkım baksana bana aşkım.
Yaranamadım yavrum yaranamadım. Ne yaptınsa bana dayanamadım.
Başlıyoruz anne, hazır mısın? Kim daha fazla televizyon izler? Doğru. Kim daha fazla para harcar? Ben. <laughs> Evet. Kim daha fazla uyur? Sen. <laughs> Bakalım kim daha güzel giyinir? Ben. <laughs> Kim daha fazla spor yapar? İkimiz de yapmıyoruz ama yap yap bu tarafa yap, aynı olsun. Ben daha fazla yapıyorum ona göre. Kim daha fazla yemek yer? Yani aslında aynı gibi. Kim daha fazla temiz gibi? Oh anne sen kesinlikle bana ne? <laughs> Övüyordum seni.
Uzun zamandır atmıyordu böyle kalbim. Güm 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 güm. Tam unutmuştum seni. Ne ara niye geri döndün?
Başlıyoruz. Kim daha fazla televizyon izler?
Dila ablam, evet.
Ben. Kim daha fazla para harcar? Ben.
Dila.
<laughs> Kim daha fazla uyur?
Kim daha fazla uyuyor?
Ben.
Yine Dila ablam.
Kesinlikle ben. Kim daha fazla güzel giyinir? Daha fazla güzel giyinir. Ya ben abarttım ben. Ya Yağmur senin yüzünden ne oldu? Kim daha fazla bu ara?
Ben evet. Dila ablam da yapıyor ama ben daha fazla.
Bu ara ama sadece. Kim daha fazla? Oo Yağmur ya. <laughs> Kesinlikle Yağmur.
Ya!
Kim daha fazla? Yani ikimiz de yapmıyoruz da ben biraz daha fazla yapıyorum.
Aynen ama Dila ablam daha fazla. Bir yanlış.
Senin yüzünden oldu. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Hadi. Ay, çok zor, çok zor, çok zor. Çok zor. Tamam. Ay, dur, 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 dur. Yakaladım. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Evet. Kaç oldu? Kaç? 7, 7, 8. Ay! Evet. 9.
Yabancı sözlere, yalancı gözlere güm güm eder mi? Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden?
Burası bizim mahalle. Adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of love.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Damn, your girl so fine, but her breath is like whoa. She say she wanna dance, but she don't know how to. Whoa. I'm iced out, ooh, looking like a star. Whoa. Her name is Jenny, ooh, bitch don't have no panties. Whoa. I'm Steph Curry when I hit.
Watch me count.
Biz akıllanmayız, siz delirin.
All about my money, all about my cash, yeah, I'm all about my money. Watch me get it.
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.